Arkadaşlar bu arada banlanıyorsunuz ya, ondan sonra bir arkadaş alıp eve giriyorsunuz. Bu yaptığınız yanlış oluyor yani. O kişi arkadaşı da banlayabiliyor. Yani mesela şöyle diyeyim, attım. Bu Brookhaven'de banlandınız. Bir tane kişi banladı. Arkadaş geldi. Arkadaş eve gezerken o kişi o banlayan sizi banlayan kişi onu da banladı. Aslında bu yaptığınız çok kötü. Şimdi arkadaşlar arkadaşlık şey var ya, arkadaşlığı şey atacaksın işte, oradan arkadaş listesine basıyoruz. Oradan basıyoruz böyle, kim sizin arkadaş istekinizi kabul ederse yani kabul etti ya o arkadaş isteğinden oyuncu. O kabul ettiği için oyundan çıkın, bir daha gel, o banlanmış evden, o banlanan evden banın çözülüyor. Hadi bay bay, abone ve like. Ay like, abone, seviliyorsun. Viu.